Merhaba değerli satranç severler. Deha Satranç Nuri Paşa kanalına hoş geldiniz. 77.3 oynamış İsviçreli rakibim.
Bu ilk hamleyi seviyorum çünkü C4 vezir kanadında daha iyi bir yol.
76.7 oynadık. 1700 gücünde oynamış. 1600 gücünde oynadık arkadaşlar. Vezir fedalı atla boğmaca matımız arkadaşlar.
Bu atınızı merkez kalelerine, merkezdeki hücumunuz alan ve merkez hakim.
Vezirin fedası pırlanta hamle olarak geçiyor arkadaşlar.
Bu hamle bir piyon bu konumdaki burada en iyi atını dışarı çıkar.
Yani çift ünlem. Çok güzel bir maç. Maçı kaybediyorduk. Bir hamleyle oyunu çözdük arkadaşlar.
Boştaki atını en iyi mantıklı bir geri.
İyi seyirler. Abone olalım, destek olalım, videomuzu beğenelim arkadaşlar.
Bu hamle daha iyi.
Hepinize teşekkürler.
Bu hamle rakibinizle piyonlar rakibe izin verdi. Rakibiniz boştaki piyon onun atı burada biraz hat. Sıradan bir geri alma hamlesi. Bu hamle bir fırsat atını piyonunuzu boştaki kale daha fazla güzel bir fil bir tehdit oluş fili daha iyi kale.
Piyonların vezirini rahatsız ediyor. Burada aklıma bir şey geldi. Atı vererek alırsa piyon direkt mata gidiyordum. Burada o hamleyi yapabiliyormuşum veziri feda ederek.
Artık bir şeyler yapmak hak. Bir fırsat. Sonuçta bir at kay.
Yapmadık. Şah çekti ve hemen aklıma geldi.
Şahı tehlikeden uzak. Bir şansınız var sonuçta şahmat.
Burada vezir fedası arkadaşlar.
Dahi yani.
Pırlanta hamlemiz.
Vezirinizi boşta bırakıyorsunuz ama şah mat elde edeceksiniz.
Veziri almak zorunda. Başka çaresi yok.
Zayıf vezirinizi alıyor. Kazanmak her zaman iyi hissettirir.
Ve güzel bir boğmaca matımız geldi arkadaşlar.